Sevgili teraziler, bu hafta itibariyle siz de özellikle arkadaşlıklarla ilgili ilişkilerinize dikkat edeceksiniz. Özellikle dost, arkadaş, onlarla yaptığınız işler, onlarla birlikte yeni ortaklık işlerine başlıyorsanız ya da bir ortaklığı bitirmek üzereyseniz çok dikkatli olacaksınız. Çok bıçak sırtı olaylar yaşayabilirsiniz bu hafta itibariyle. Çarşambaya kadar Merkür'ün hala gölgeli günleri devam ediyor. İkizler Burcu'na geçen güneşin etkisiyle aslında sizin grubunuza geçen bir enerji bu. Güzel bir enerji. Fazla coşabilirsiniz. Özgüveniniz çok fazla artabilir. Çevrenizdeki insanları kırabilirsiniz. Yani hızlı hareket etmeyi isterken bazı şeyleri etrafınızdakini dağıtıp dökebilirsiniz. O yüzden dikkat edeceksiniz sevgili teraziler. Çarşambadan sonra biraz daha relax, hafta sonu çok çalışacağınız, hafta sonu da çalışarak değerlendireceğiniz bir haftayla karşıyayız. Yani işleyen demir pas tutmaz. Biliyorsunuz ki bu yıl sizin için çok şanslı bir dönem başlayacak. O dönem için hazırlık yapıyorsunuz sevgili teraziler. Bu hafta itibariyle çalışırken hayatınıza işle ilgili giren kişilerde gözünüzü dört açın. Eğer yalnız bir kalpseniz kalbinizi tamamlayacak kişilerle karşılaşabilirsiniz bu hafta itibariyle. Özellikle hafta sonu iş hayatınızla alakalı, kariyerinizle alakalı çok efor sarf edeceksiniz. Ama karşılığında göreceğiniz, mükafatınızı göreceğiniz olaylarda karşılaşabilirsiniz sevgili teraziler. Bu hafta biraz sürprizlerle dolu bir hafta. Tabii ki yükselen burcunuz ve ay burcunuz da bunun için çok önemli. O yüzden onunla ilgili videolarımıza da göz atmanızı tavsiye ederim.